Dinliyorum.
Sübhanallah. Yalın Aras Defne'yi kaçırdı, Defne'yi. Bütün gece aradım. Hiçbir Aras mülkünde yoklar. Bana onları bul. Ee.
On bin artı masraflar.
Kabul. Acele et. Aslan. Sen bana sabır. Benim önümde değil de Yalın Aras'ın önünde belirsen olmuyor mu?
O da olacak.
Var mı gelişme?
Yalın Aras bir süredir bir kızın evinde kalıyormuş.
Kimmiş o kız?
Aslı diye bir kız.
Eski sevgilisinin evinde mi kalıyormuş yani?
Kız bir konferans için şehir dışına çıkmış. Yarın sabah dönecek. Onu sorgulayacağım.
İyi. Ne yaparsan yap. Bana o dallamayı ve kardeşimi bul. Bulunca...
Abi çok teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Kime bakmıştınız? Kime bakmıştın diyorum arkadaşım.
Ee, ben unuttum.
Neyi unuttun?
Onu da unuttum.
Etrafımdaki herkes cins ya.
Adem. Adem çık dışarı. Aşk dedikleri bu mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.